Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Yeni bir şey açtım. Kanal açtım YouTube'da. Bundan sonra birlikte Minecraft oynayacağız. Kuzenim olacaktı normalde. Onun bilgisayar şeyi desteklemedi. Şimdilik tekim. Sonradan kuzenimle falan olacağım işte. Hadi başlayalım. Böyle biraz hastayım, konuşamayabilirim. O yüzden çok kusura bakmayın. Şöyle hemen bir başlayalım. Ağaç keselim. Ağaç bulalım hemen. Bundan sonra böyle videolar çekeceğiz. Şimdi ilk gün hayatta kalmaya çekeceğim. Bölüm 1 olacak. Sonra bölüm 2, bölüm 3 devam ederiz. De nasıl bir yere düştük biz ya. Evet, devam edelim. Böyle. Hiç ağaç olmaz mı ya? Şimdilik böyle gideceğim arkadaşlar. Yeni bir skin yaptım. Onu birazcık bakacağım. Şöyle birazcık iyi mi diye kötü mü diye bakacağım. Ve ben çok beğendim rengini falan. Benim en sevdiğim renklerden bir tanesidir. Özellikle. Ben önceden Bandicam'dan çekmeyi denedim. Bandicam çok kötü şeyler yaptı bana. Şimdi Fraps'i kullanıyorum. De Fraps'e dakikayı göstermiyor. Bakalım kaç dakika olmuş çektiklerimiz falan diyeceğim. Dakikayı göstermiyor. O çok sıkıntı. Şöyle hemen ağacımızı keselim. Böyle aşağı kadar giderse yaşadık. Tüh be. O hemen şey bulduk, kömür bulduk hemen. Bir dakika ya, bu dünya bende vardı sanki. Of. Var mıydı bende yoksa yeni mi? He, tamam yeni. Şöyle hemen koyalım. İçeriden de zombi sesleri geliyor ama. Oha. Oha. Bismillah. Gel ne. Gel gel gel. Uf, yanıyoruz. Lan bismillah. Geber lan pislik herif. Gebertiyordu bizi ya, adama bak. Gelmiş benimle kafa buluyor. Heh, şurada ağaç deposu var. Hemen oraya gidelim arkadaşlar. Şu ilk gün bittikten sonra şey yapacağım da şu dakika görmemek çok kötü olmuş. Dakikayı göremiyorum. O çok sıkıntı yaratmış bana.
Neyse arkadaşlar, şimdilik böyle idare edeceğiz. Sonradan zaten kuzenimle oynayacağım dediğim gibi. Hunger Games falan da oynarız sonradan. Bundan sonra birlikteyiz yani. Bir de arkadaşlar şey diyeyim, neydi? Beğenmeyi, abone olmayı, bir de yorum atmayı sakın unutmayın. Oh, hastayım zaten. Çok sıkıntı. Of. Ya. Ne kadar uzun bir ağaçmış ya. Çok sinir oldum. Git git bitmiyor. Heh. Hele şükür. Neyse hemen devam edelim. Şöyle. Şurada mürekkep balığı da var. Bir kere keseceğim ya. Şeyleri bir keselim. Ahtapot mudur nedir? Bunları bir keseceğim. Mürekkep alacağım. Hop. Ama. Tamam, güzel oldu. Kitapla şey de bulursak çok güzel olacak. Bir yemek lazım bana ya. Ev çok sıkıntı değil de yemek. Şu anlık yemek. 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 Heh, ileride koyun da var. Oh, yaşadık. Süper. Gel lan buraya. Oh, şu bir. Ya da şunu alalım, dur. Hemen şunu salağa bir alalım. Ya ne kaçıyorsunuz ya? Uf. Ya buraya pislik hayvan seni. Heh, geber. Koyun musun nesin? Geber geber geber. Heh, şöyle tamam. Şimdi hemen düz bir zemin bulalım. Ev yapalım. Of, koşamıyorum. O zaman hemen şöyle bir yapalım. Başlayalım. Of, 2 kat yapacaktım ya. 3 kat oldu yine. Ya da böyle yap gitsin ya. Küçük bir kulübe yapsam yeter şimdilik. Yaşayabileceğim. Küçücük bir kulübe. Sadece yaşayabileceğim. İnşallah bunu bana yapmaz.
Sadece küçücük bir yer. Bu bana yeter. Hemen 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 hemen. Hop hop şöyle. Can niye azaldı lan hemen? O kadar güzel canlarım vardı. Hepsi gitti. Şöyle. Allah 6 5. Eyvah, ben crafting table yapmadan duramam ki şimdi. İlla yapmam gerekir. Şunu da keselim hemen o zaman. Kaç tane lazım? Şunu kes işte ya. Şunu da al. Evet arkadaşlar, ilk gün yaşayamayacağız galiba. Canımız çok çok azaldı. Eyvahlar olsun. Şu tavuk seni kesmem lazım. Düş lan aşağı. Lan geber. Lan oğlum bak. Öleceğim şimdi. Heh heh heh. Ya. Uf, en azından o bizi idare eder birazcık. Neyse, tüy de istiyordum. Tüy de buldum. Oy, çok iyi oldu. Uf, canımız çok az ya. Öldük öleceğiz. Yok böyle bir şey. Hemen crafting table koy. Lan oraya koyma. Şimdi şöyle koy, altına fırın koyarız senin. Şöyle tek bir kapı. Sadece tek bir kapı. Beni gece idare eder. Bir tane de yatak yapalım. Hemen yatarız uyuruz. Şöyle koy. Şöyle. Süper oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam. Devam devam. Şunu hemen alalım. Şuraya koyalım. Çok uzun sürüyor sonra çıkması falan. Ya tavuk tavuk ya herhangi bir şey. Heh, tavuk. Gözünü seveyim senin ben. Geber geber. Oh. Lan zehirlendik baksana şeye. Duruma bak ya. Nasıl bir işkencedir bu ya. Tavuğ etini buluyoruz, yiyoruz, zehirleniyoruz. Çok büyük bir başarı. Şuna bak ya, geberiyoruz bildiğin. Allah. Lan nasıl bir yere geldik lan. Allah rızası için bir yemek. Domuz momuz da yok ya. Nasıl bir yere düştük biz? Vallahi domuz momuz hiçbir şey yok. Lan düşüyorduk var ya. Yarım kalp gitti mi bitti.
Allah aşkına akşam ol ya. Yatmam lazım. Heh, tavuk. Tavuk gel buraya tavuk. Gel buraya. Sonunda bir tavuk. En sonunda yaşayabileceğim bir hayvan. Ha, hiçbir şey mi çıkmaz? Heh. Ya iki tane ver ya. Ne bir tanesi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz aç ayı gibi dolanıyoruz. Yediğimiz sadece bir tavuk eti. Çiğ o da. Çok mantıklı bir yerde yaşıyoruz. Görüyorsunuz etrafımız çöl. Kaktüs maktüs var. Bir de su çıksaydı iyiydi. Şuna bakın. Kaktüsten kaktüs çıkıyor. Vallahi süper. Ve çölde tavuk yaşıyor. Ben ona çok şaşırdım. Burası çöl, karşısı kar ve ikisinin arasında tavuk. Heh heh heh. Yumurta. Yumurta. Hiç de olsa bir yemek. İşte bu. Seni de alıp seni de alırsam çok güzel olacak. Gel buraya. Hayvan. Neredesin? Lan bir dur. Nasıl bir tavuksun oğlum sen lan? Nasıl kaçıyorsun? Heh, geber ya. Şunları bir yiyelim. Heh, şöyle bir can oldu be. Seni de alayım kardeş. Gel gel gel. Sen de gel. Helal. Şimdi eve dönme vakti. Zehirlendik ama koşabiliyoruz. Yuhuu! Al sana ev. Seni yumurtalayacağım. Aa, çatıyı kapatmayı unuttuk. En büyük sorunlardan bir tanesi işte. Neyse yat kalk yaparız ya. O da mı dert? Evet arkadaşlar, kaç dakika oldu bilmiyorum ama şu an aşağıdan bildiğiniz yani bakıyorum. En son 25'ti. Şimdi 34 olmuş. Yani bir 10 dakika, 13 dakika falan olmuştur. 14 oldu. Şu çatıyı hemen kapatalım. Sonra videoyu bitireceğim. Şunu da aldık mı yeter. Hop, gelin bakalım.
Şunu bir at. Evet, bakıyorum devam ediyor. Fraps'in de kötülüklerinden bir tanesi şu. Ne kadar kaç dakika video çektiğinizi göremiyorsunuz. O çok kötü olmuş. Onu hiç beğenmedim, o sıkıntısını. Ya da varsa ben bilmiyorum. Onu yorumlara atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü bundan sonra Fraps'le çekeceğim ben. Bir dakika. Şöyle 4 4 4 8. Bir tane daha ağaç keselim. Şunu alalım hemen. Ya da şunu alalım. Sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bir tane chest yapalım hemen. Yani sandık yapalım. Şöyle. Şöyle de şuraya sandığımızı koyarız. Bunları da içine. Ve bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dakika. Hoşça kalın demeyeyim. Bir şey unuttum ben. Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça